Göğsünde sıkışma başladı ve çarpıntı. Kalbinin vurularını mı hissetmeye başladın sen? İşte terleme, boğuluyor gibisin. Nefes almak senin için hiç bu kadar zor olmamıştı. Baş dönmesi, sersemlik, düşecek ya da bayılacak gibi olma, uyuşma ya da karıncalanma, üşüme, ürperme ve ateş basması. Ah, galiba bulantın da var. Titremeler ya da sarsılmalar. Kendini ya da çevrendekileri değişmiş, tuhaf ve farklı hissetmeye başladın artık. Kontrolünü kaybediyorsun. Tüm bunlar aniden olmaya başladıysa muhtemelen panik atak geçiriyorsun. Sakin olmalısın ancak sorun zaten bu noktada başlıyor. Sakin olamıyorsun. Dünya üzerinde yüz insandan üçü bu durumu ömründe en az bir kere yaşıyor. Saniyeler içinde dehşete kapılmayla başlayan ve bunaltıcı hislerle devam eden bu sürecin içerisinde bir insan hayal etmek zor olmasa da bir kediyi böyle bir durumda hayal etmek ilginç olabilir. Bir kedi panik atak geçirebilir mi? Çizmeli Kedi Son Dilek filminin en özel sahnesi bu soruya verilmiş estetik bir cevap gibiydi. Böylesine içsel bir deneyimin resmini çizmek hali hazırda zorlayıcı bir faktörken bir de bu deneyimin içerisinde kedi gibi bir canlının yer alması yapımcıların meydan okumalarına usta işi bir tatlılık katıyordu. Sinema tarihinde anksiyete krizine girmiş karakterleri birçok kez seyretmiş olsak da Çizmeli Kedi Son Dilek benzersiz bir tarzla bize bu haleti ruhiyeyi aktarmayı başarmıştı. Kedimiz tüylerinin diken diken olması ve göz bebeklerinin kocaman açılmasıyla aniden beliren korkuyu iliklerine kadar hissetmeye başlıyor. Ardından bu korku hissi motor kontrollerinde zayıflamaya, kalp atış hızında yükselmeye ve sakinleşmek için alıp verilen derin derin nefeslere dönüşüyor. Korkusuz kedimiz panik atak geçiriyor ve hissettiği dehşet biz izleyicilere bütünüyle sirayet etmeye başlıyor. Filmin vurgusunu yaptığı asıl unsursa kedinin geçirdiği panik ataklar değil. Bu panik atakların yaygın bir semptomu olan ölüm korkusu. Tanatofobi ya da ölüm anksiyetesi olarak da bilinen bu durum yine bilişsel özelliklerinden dolayı ancak insan gibi bir canlının besleyebileceği türden bir kaygılanım. Ama gelin görün ki bu filmde tanatofobi çizme giyen bir kediyle kendini gösteriyor. Bu haliyle de film bize bir kedinin ölüm anksiyetesini anlatmaya hazırlanıyor. Kedi ve anksiyete pek yan yana anılacak kavramlar gibi görünmüyor. Nihayetinde gamsız tavırlarından bir an olsun ödün vermeyen bu canlılar, kaygının en son uğrayacağı bedenler olarak zihnimizde canlanıyor. Dünyanın sonu bile gelse biraz mama ve asgari düzeyde sunulan sevgi bir kedinin hayatını son derece memnun olarak sürdürmesi için gayet yeterli. Ama insan öyle mi? Bu canlı anksiyeteyi icat etmiş ve yetmezmiş gibi hayatının merkezine de bu hissi yerleştirmiş. Öyle ki yerküre üzerinde konuşulmaya değer yüzlerce anksiyete var ve hepsi bu iki ayağının üzerinde durabilen maymunlarla alakalı.
Is taking its toll. Anxiety about terrorism, increasing fear of crime. More than a third of
Bu anksiyeteleri derinlemesine tartışmadan önce gelin terimsel olarak bazı netleştirmelerde bulunalım.
Gün içinde kendimizi belirsiz ve tehdit edici durumların içerisinde bulabiliriz. Bu durumlarda rahatsız edici ve olumsuz bir his anında kendisini gösterir. Buna korku diyoruz. Belirli bir ağrı veya tehdit olarak algılanan bir olay sonucunda uyarıcı bir tepki olarak ortaya çıkan korku bizler için son derece yaşamsal bir fonksiyona sahip. Anksiyete ise bu korkulacak olayın henüz başımıza gelmemiş olmasına rağmen ileride gelme ihtimalini hesaplayarak geliştirdiğimiz kompleks bir his. Anksiyeteyi istikbal gamı üzerine inşa eder, sonrasında çekmediğimiz ama çekeceğimizi tahayyül ettiğimiz bir gam üzerine dertlenmeye başlarız. Şu anda sağlıklı olmak, barınabilmek, açlıktan ölmemek, yalnız kalmamak ya da hayatta olmak o kadar da önemli değildir. Ya beş yıl sonra, on yıl sonra, daha da ileride tüm zamanlarda en iyi şekilde var olacağımıza kani olmadan bu anksiyeteye son vermemiz pek de mümkün değildir. Modern hayat yaşamımızı hiç olmadığı kadar fazla sayıda parametrelere göre değerlendirmemize yol açtı. Yüz binlerce yıldır sadece hayatta kalma ve üreme olasılığını artırma üzerine biçimlenen beyinlerimiz bunca parametre ile baş etme konusunda ne yapacağını şaşırmış vaziyette. Böylesine karmaşık yaşam bizlere karmaşık anksiyeteler hediye etti. Tebrikler kendimize. Bu durumdan etkilenmeyenler ise kuşkusuz hayvanlar. Onlar da anlık durumlar karşısında bizim gibi tepkiler verseler bile başlarına gelmemiş durumlar için endişeye kapılmazlar. <laughs> Yine geldik kedilere. Ah kediler, şunlara bir bakar mısınız? Gün boyu paşa gönüllerinin istediği biçimde bir orada bir burada uzanırlar. Rahatlıkları ve gamsızlıkları o kadar yoğundur ki tasasızlık iklimleri sahiplerinin ruhuna dahi nüfuz etmeyi başarır. Kedi sahipleri onlarla geçirdikleri anlarda bir nebze olsun endişelerinden sıyrılabilir ve bu süre zarfında anda kalabilmenin doyumuna ulaşabilir. Bu yüzdendir belki kedilere olan bunca sevgimiz. Kediler ve anksiyete bir araya gelmeyen iki olgu gibidir. Ve Çizmeli Kedi Son Dilek filmini ilgi çekici kılan esas nokta bu kontrastı yakalamasıdır. Bir şeyi hatırlamak isteyen insan adımlarını yavaşlatır. Bir şeyi unutmak isteyen insansa hızlanır. Milan Kundera'nın bu sözü adeta kedimizi tanımlar nitelikte. Zira filmin henüz başlarında çizmeli kedi hareketli yaşamıyla dikkatimizi çekiyor. Bir aksiyondan diğerine, bir mücadeleden diğerine atılan kahramanımız her daim hızlanarak korku ve anksiyetelerini görmezden gelmeyi başarıyor. Bu anlamda kahramanımızı kaygılarını örtbas etmek için durmadan çalışan ve bu uğurda kendisini işkolik bireylere çeviren insanlara benzetebiliriz. Kedimiz filmin başında bize korkusuz bir kahraman olarak tanıtılır.
Kahramanlığını korkusuz tavırlarından alır ama bu tavırlarını da başka bir detaya borçludur. Kendisine bahşedilen dokuz cana. Öyle ki gün gelip dokuz canından sekizini yitirdiğinde çizmeli kahramanımız eski korkusuz tavırlarını da geride bırakmak zorunda kalır. Ve o günkü ölümle tanıştığı gündür esasında. Ölüm aslında her zaman sahnededir ama karakterimiz hızlı yaşamında onu bir türlü fark edemez. Ne zamanki yavaşlar, onu sürekli izleyen ölüm görünür olmaya başlar. Bundan sonra ise yineleyen panik ataklardan ve beklenmedik ölüm anksiyetelerinden kurtulması mümkün değildir. Tek bildiği yolla, yani hızlanarak bu anksiyeteyle başa çıkmaya çabalasa da korkunun olur olmadık yerlerde karşısına çıkmasına engel olamaz. Hiç beklemediği anda sarsıcı müziği duymaya başlar ve ölüm kurt bedenine bürünmüş biçimde karşısında belirir. Kurt aslında ölümün kendisi değildir. Ama hayattaki en büyük korkusu kurt olan kedi anksiyetesini de kurt görünümüyle deneyimler. Zira anksiyete ile ilgili birçok fikirleri bulunan ünlü düşünür Soren Kierkegaard'ın da ele aldığı gibi korkular belirli bir nesneye karşı duyulurken anksiyeteler genellikle nesneden yoksundur. Ölüm sahnelerinde bu yüzden kurdu sadece çizmeli kedi görebilir. Kurt esasında fiziksel varlıktan ziyade öznel bir anlam atamasıdır. Kedimiz son canıyla baş başa kalınca ölümle tanışmıştır. Ama biz insanlar dünyaya hali hazırda biricik bir canla fırlatılırız. O zaman ölüm anksiyetesinin hepimizde var olması beklenen bir durumdur. <laughs> Ne var ki hiçbirimiz öleceğimizi düşünerek yaşamayız. Her sabah uyandığımızda bugün ölecek miyiz acaba diye kaygılar beslemeyiz. Nihayetinde <laughs> niye biz ölelim? Yanımızdaki ölür ama biz yine ölmeyiz, değil mi?
Ben ne öleceğim lan, bu yanımdaki ölsün, bana ne? Duygu oydu, emin ol.
Bununla yetinmez, ölümü hatırlamak dahi istemeyiz. Adını anmanın uğursuzluk getirdiğini düşünür, sohbetlerimizde tabu olarak benimseriz. Ölüm fikrinden o kadar uzakta yapılanmış zihinlerimiz vardır ki ömürlerimizi aşan hayaller kurar ve hedefler belirleriz. Hiç ölmeyecekmişiz gibi hevesler edinir, bu hevesler uğruna insanların kalbini kırarız. Sonu gelmeyen hırslarımıza yenik düşer, bunun uğrunda acılar çekeriz. Oysaki ölüm her zaman yanımızdadır. Onu unutmak için çizmeli kedi gibi durmaksızın hareket etmek bir yere kadar işe yarasa da varlığını hissetmek bir an olsun yavaşlamamıza bakar. O aslında her zaman oradadır ve bizi izlemektedir. Bu durumda her gün ölümü hatırlayarak ve bu bilinmez sonun kaygısını taşıyarak mı yaşayalım? Zira ölümü anmaktan bahsediyorsam ölüm anksiyetesinin de kapımızı çalacağını bilmeliyim. Ölümü hatırlayarak mı yoksa hiç ölmeyecek gibi planlar yaparak mı yaşayalım? Benim her zamanki gibi sizi bu çıkmazdan kurtaracak alternatif bir önerim var.
Ölüm farkındalığı. Memento mori, yani ölümü hatırla. Çünkü ölümü hatırlamak esasında ölmediğini hatırlamaktır. Tıpkı kedinin dokuz canının asla bitmeyeceğini düşünmesi gibi bizler de ömürlerimizin asla sonlanmayacağını düşünürüz. Bu düşünce aklımızdaki her şeyi yapmak için sonsuz zamanımız olduğu yanılgısını doğurur. Her sabah yataktan daha erken kalkmak, ertelediğimiz planlar için ilk adımı atmak, sevdiğimiz insanlarla yeterince vakit geçirmek ancak ölüm farkındalığının gelişmesiyle çok daha mümkün hale gelecektir. Bunun için ölümü belki de daha konuşulabilir bir mevzu haline getirmeliyiz. Onu bize kaygı verecek bir anımsamadan ziyade bizi harekete geçirecek bir dürtüye dönüştürmeliyiz. Bu videoyu izleyen sen, bu tarz videolardan ne kadar etkileniyorsun bilmiyorum ama silkelen ve kendine gel. Hala hayattasın ve tüm arzularını gerçekleştirmek için elinde her şey var. Tamam, sonsuzluğa sahip değilsin ama ömrünün bundan sonraki kısmını çok daha anlamlı geçirmek senin elinde. Bu yüzden ölüm anksiyetesi yerine ölüm farkındalığını seçmelisin.